TÜGVA T V'den merhaba arkadaşlar, Sanat Kadrajı ile karşınızdayız. Biz direkt olarak konuya giriş yapalım. Bir sinema serüveninden bir bahsedelim. Ondan sonra teknolojik gelişmelerle beraber sinema ne aşamaya gelmiş ve bizim bu aşamadaki hani vizyonumuzun, misyonumuzun ne olması gerektiğini konuşacağız.
Avrupa'da köylüler sinemaya gidiyor, zenginler, aristokrat kısım tiyatroya gidiyordu.
Evet.
Öyle bir hiyerarşik düzen vardı.
Hı hı.
Daha sonra sinemanın birçok şeyin önüne geçmesiyle beraber yavaş yavaş aristokrat kısım sinemaya sahip çıkmaya başladı.
Evet. Çünkü para konuşmaya başladı. İstihdam dediğimiz olay aynı zamanda yüksek bütçe, yüksek gelir elde etme olayına, dolabına dönüştü. Sinema sanat alanında etkisiyle doğru orantılı olarak en yüksek bütçeye ve istihdama sahip sanat alanıdır. Son dönem teknolojik gelişmelerle beraber yeni bir safhaya giren sinema sanatı buna bağlı olarak içeriğinde de belli bir dönüşüme tanık olmakta. Türk sineması dünya sineması içindeki mecrasında ilerlemekte, hatta yeni teknoloji ve içerik arasında bazen bir arayış, çoğu zaman da savruluşa muhatap olmaktadır diyoruz. Bu savrulma ciddi bir savrulma arkadaşlar, çünkü bugüne kadar kendi dilini oluşturamadığından bu savrulmaya maruz kalmıştır diyoruz. Yerli veya milli sinemalarda dünya sinemasının teorik meseleleri arasında hem kendine özgü hem de ortak unsurlar yer alıyor. Sinema tarihi boyunca genelde eğlence temelli bir yapım üretim anlayışı hakim olmuş. Bu çerçevede birçok tür binlerce örnekle seyirciye gerçek dünyalarından beyaz perdenin büyülü alemine taşımıştır. Dramdan melodrama, komediye, tarihi kordeladan bilim kurguya, fantastiğe çoğu kurmaca senaryolar seyircinin muhayyilesini doldurmuş, hayatın neredeyse tam bir simülasyonu olan sinema hayat bağlamında insanların yaşantısını şekillendirir veya yönlendirir bir işlev üstlenmiştir diyebiliriz. Belge film olarak yola çıkan sinema sanatı hemen devamında kurmacanın hikaye eden atmosferini keşfetmiş ve bu çerçevede geniş bir literatür olarak dünya kültürü spektrumunda yerini almıştır. Sinema günümüzde içerisine film sanatını da aldığı için biraz daha geniş tanımlı vaziyet almış. Hadi gelin sinemanın tarihsel gelişimine birlikte bakalım. Sinema nedir? Sinema, film üzerine saptanmış görüntülerin ya da çizilmiş o desenlerin ışıkla perdeye ard arda düşürülme, hareketli görüntüler elde edilmesi temeline dayanan sanat dalıdır diyebiliriz. Doğru mu?
Evet, burada bizim hocamız bir şey anlatmıştı.
Aha.
Ee, ilk iki adam iddiaya giriyorlar. İki zengin.
Evet. Tamam.
Diyorlar ki atlar koşarken ayakları yerden tamamen kesilir.
Diğeri de diyor ki hayır, ön ayakları yerden kesilirken arka ayakları yerdedir. Hani sürekli e, ya ayakları yerden kesilmeden koşar diyor.
Hı hı.
Bunun iddiasına giriyorlar ve fotoğrafçı tutuyorlar.
Tamam.
Bir çizgi çek, çe- e, bir çizgi çekiyorlar atların koşacağı.
Hı hı.
Her tarafı kamerayla donatıyorlar.
Evet.
Atlar koşmaya başlıyor. Tabii her karesinin fotoğrafı çekiliyor.
Tamam.
Koştuğu her karenin. Daha sonra fotoğrafını çeken kişi o fotoğrafları alıp ard arda koyup bir anda eliyle oynatmaya başlayınca bakıyor ki belirli bir bütünlük sağlanıyor.
Filmi bulmuş oluyor.
Ve öylece ilk şeyi buluyor yani.
<laughs>
Fotoğraflardan yola çıkarak ilk videoyu buluyor.
Kimse sinemayı icat etmedi. Ancak bin sekiz yüz doksan birde Amerika'da Edison'un şirketi başarıyla kinetoskopun bir prototipini üretti. Bu alet resimleri hareket ettirerek ona bakan kişinin, yani bir kişi bakabiliyor, hareketli resimler görmesini sağlıyor. Sinemanın temeli bu.
Bu arada sinemanın gelişimindeki en büyük etken projeksiyonun icat edilmesidir. Duvara rahat bir şekilde yansıtılıp toplu izlenebilmiştir.
Düşünsene, hadi ben de bakayım, ben de bakayım, yirmi beş lira. <laughs>
<laughs> O çok büyük bir etken yani.
İlk kapitalist de e, bu adamdır diyebilir. <laughs> İlk kapitalist de bunlar diyebilir miyiz abi?
Yani sinemanın ilk kapitalistleri bunlar olmuş.
Tek filmde yirmi beş kişiden para alıyorsunuz. <laughs> Başlarda filmler oldukça kısa, dakikalar hatta saniyeler sürüyordu. Renksizdi ve sessizdi. Lumière kardeşlerin on beş kare hızında çektiği elli beş saniyelik trenin gara girişi tarihin ilk filmi olarak kabul görüyor ve sinemanın gerçekçiliği de bu filmle ortaya çıkmış oluyor. Nasıl diyeceksiniz? yirmi sekiz Aralık bin sekiz yüz doksan beşte Paris'in bir kafesinde Bodrum'da yirmi beş kişilik seyirci kitlesine açılıyor ve ilk ücretli film olarak tarihe geçiyor. Trenin içinde yolcular var. Yolcularla birlikte gara giriyor. Yolcular iniyor. Tren devam ediyor. Fakat şöyle bir durum var. Seyirciler bunu büyük bir ekrandan izliyorlar ve karşıdan bir tren geliyor. Seyirciler de gerçek bir trenin üzerlerine geldiğini düşünerekten kaçışmaya başlıyorlar. Buradan ne anlıyoruz abi? Sinemanın gerçekçiliğine dair ilk bulgu, kanıt niteliği taşıyan bir durum ortaya çıkmış. Lumière kardeşler on beş F P S hızını belirlemişler. Şu anki günümüzdeki sinemaya nazaran biraz kopukluk yaşıyormuş ama o zamanın teknolojisiyle o illüzyonu gerçekleştiriyormuş. Yani gerçekten film izliyormuş hissiyatını alıyorsunuz arkadaşlar. Bu sayı zamanla evrilerek ve sesin eklenmesiyle yirmi dört F P S hızına ulaşacak. Yani yirmi dört kare hızına ulaşmış olacak. Bir serüven başlatmışlar. O hız serüveni günümüze kadar devam etmiş.
Sinemada rengi konuşalım. Sinemada renk ne zaman çıkmış? bin dokuz yüz ikili yıllarda stenciling, şablonlama kullanıldı. Fakat rengin filmlere gelişi olarak kabul edilmiyor. Çünkü görüntülerdeki her kare tek tek elle renklendirildiğinden bunu sinemanın rengi olarak kabul edilmiyor. Yani rengin sinemaya gelişi olarak kabul görmemiş. bin dokuz yüz altıda George Albert Smith'in Kinemacolor'ı icat etmiş. Görüntü yeşil ve kırmızı filtrelerden geçip iki aşamalı bir renklendirme sağlamış. İlk renkli film Smith'in bin dokuz yüz sekizde gösterdiği A Visit to the Desert isimli yapımıydı. Fakat bu çift renkli işlem tutarlı renk spektrumu sağlamıyordu. bin dokuz yüz on yedide Technicolor şirketi de kendi çift renkli filtresini oluşturdu ve bin dokuz yüz otuz ikide üç filtreli renklendirmeyi tanıttılar. İlk olarak Walt Disney'in Flowers and Trees isimli animasyonunda kullanılmış. İlk canlı kullanımı da bin dokuz yüz otuz dörtte The Cat and the Fiddles adlı yapıtıydı. bin dokuz yüz ellide Eastman Kodak tarafından geliştirilen Eastman Color tek şeritli renk işlemiyle sinemada renklendirme standart hale geldi diyebiliriz. İlk sinema filmleri mecburen sessiz sinema şeklinde olmuş arkadaşlar. bin dokuz yüz yirmi beşte Warner Bros tarafından Vitaphone icat edilmiş. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında ise ilk sesli film The Jazz Singer gösterime girmiş. Sesin görüntüyle senkronize olabilmesi için standart bir kare hızı gerekiyormuş. Bu gereklilik üzerine yapılan çalışmalar sonucu on beş yirmi F P S arasında olan gösterimlerden yirmi dört F P S yani yirmi dört kare hızı standardına geçilmiş oldu diyoruz. Şimdi de sinema sektörünün yükselişinden bahsedelim. bin dokuz yüz on dörtten itibaren sinema sektörü yavaş ama kararlı bir şekilde yükseliyor. bin dokuz yüz otuzlarda tepe noktasına ulaşıyor, yani peak noktasına, tepe noktasına ulaşıyor. Artık filmlerde seslendirmeler yapılıyor. Bu sırada Amerika'da Hollywood sineması doğuyor arkadaşlar. Ve sinema eğlence sektörünün başı haline geliyor. bin dokuz yüz otuz bin dokuz yüz kırklı yıllarda artık insanlar haftada iki kez sinemaya gider olmuş. Tabii günümüzde teknolojinin gelişmesiyle sinema bambaşka bir hal almış. Üç boyutlu filmler, görsel efektler, yüksek teknoloji kameralarla birlikte sinema en büyük bütçelere sahip sanat ve eğlence araçlarından biri olarak karşımıza çıkmış. Televizyonun hayatımıza girmesi ve tüm dünyada bir gerileme yaşasa da sinema hala Avrupa'nın en büyük gelir kapısı. Gerek Batı dünyasının içinde gerekse İran, Orta Asya, Rus, Arap, Afrika, Çin, Hint, Asya sinemalarında beş duyuyla algılanır dünyanın dışında metafizik olanla da temas halinde giderek mistik olana ulaşan ve bir duruş sergileyen filmleri beyaz perdeye yansıtabilmeliyiz. Buradan hareketle aslında dünya konjonktüründe hakim olan insanlık karşıtı tutumlarla insani yaratılışıyla mütenasip şekilde ele alan insan yanlısı bakışların görünmeyen bir mücadelesi mevcut. Burada tercihleri belirleyen belli bir dünya görüşüne sahip olan yönetmenlerle belli bir amaca göre konuşlanan yapımcıların duruşu olmakta. Sinema gibi algı operasyonlarını en fazla belirleyen medya tabanları belli ideolojik tavırlardan beri olmamakta. Son kertede bizim söylemek istediğimiz insan fıtratını merkeze koyarak varoluşu manevi bir haleyle sarmalayan, muhayyileyi yapıcı bir biçimde harekete geçiren, ruha ait olanı yücelten, insanla dünya ve kainat arasında bir ahenk kuran, yani kozmoza yönelen bir sinema anlayışı üst değerlere sahip asil bir duruş temsil etmekte. İyi ile kötü arasındaki mücadeleyi işleyen ancak çelişkiyi çok da derinleştirmeyen, yani kafayı çok karıştırmayan, uzlaşmaz hale taşımayan, çatışmacı tavırdan ziyade yapıcı, epik bir yaklaşımdan kalkarak kesinlikleri törpüleyen, insan insanın kurdudur anlayışına tevessül etmeyen, çözümcülüğü ve inşa ediciliği göz önüne alan, insan ilişkilerini insani olanla düzenleyen, bunu çok önemli buluyorum. İnsan ilişkilerini insani olanla, yani ahlaki olanla, etik olanla düzenleyen ve estetik olandan taviz vermeyen bir sinema anlatımı bizim sanat vizyonumuz ve sanat perspektifimiz olmalı diyoruz. Doğru mu?
Aynen öyle.
Eyvallah. Evet arkadaşlar, bu hafta sinema konuştuk sanat kadrajında. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Haftaya farklı bir konuyla karşınızda olmak üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.